Durum.
Peki en börekçi kim?
Evde mi? Nerede soruyorsunuz?
Dünyada.
Ha, dünyada e, tabii ki Anadolu ve Balkanlar ve Türkiye Cumhuriyetler.
Hmm.
Ben mantıları da börek içine aldım. Şöyle bir tezim var benim.
Ha öyle mi? Dahil mi?
Merdane ya da oklava ile açılabilen bütün hamurlar bence börektir diyorum.
O zaman makarna da mı börek?
Merdane, merdane ve şeyle açacaksınız. Fırında ya da işte saçta ya da haşlanacak falan. Ee,
O zaman makarna da mı börek oldu?
makarna güzel bir soru. Makarna börek olamaz. Çünkü bir şey yok.
Ama çünkü merdaneyle açarsın lazanya olur ya.
Ama onları yufka olması gerekiyor. Merdane ve oklava ile açıyorsunuz ama yufka şeklinde olması gerekiyor. Yani siz makarnayı açtınız, böyle pişirmiyorsunuz.
Ha.
Ya kesiyorsunuz, işte tagliatellesi var, osu var, busu var.
Hani mantı da biraz tagliatelle gibi ya. O yüzden kafam karıştı.
Ee, mantı da tabii ki bizden yine şeye gitmiş durumda.
Değil mi? Evet.
Ben öyle aldım çünkü rahmetli e, Tuğrul Şavkay, e, gastronominin en önemli şeylerinden biliyorsunuz, duayenlerinden. O diyor ki eğer işte biz bir mantı çeşidi olan yemek olarak yediğimiz Tatar böreğini e, börek diyorsak, e, diğer börekleri de börek sınıfına almakta bir bir şey görmüyorum diyor.
Hı hı. Hı hı. Mantıyı da böreğe alabiliriz diyor.
Ben de onun yolundan gittim aslında.
Hı.
Mantıyı da aldım.
Peki böreğin bir pişirilme biçimi var mı? Genel böyle ortak bir e, tavır var mı yani bütün inanışlarda, ülkelerde, coğrafyalarda?
Hmm.
Sadece yufka mı ortak payda?
Hmm. Yufka, evet yufka. Yani içerikler değişiyor, pişirme şekilleri değişiyor. Yani ben mesela bu kitabı araştırırken e, tabii ki Anadolu önce şeyler, inançlar, börekler, sonra Anadolu'daki börekler, daha sonra dünyada, kıtalardaki ve kıtaların içindeki ülkelerdeki börekler diye ayrım yapmıştım.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ee, bir böreğe, Sivas'tan bir böreğe rastladım ve çok ilgimi çekti. Hala da söylerim, o böreğiyle, börekle tanışmam beni heyecanlandırmıştı. Şimdi yufkayı açıyorsunuz, kıymalı bir iç hazırlıyorsunuz bir taraftan.
Tamam.
İçine bir sosu var, o sosu sürüyorsunuz, ikinci katı koyuyorsunuz. Sonra şöyle bir katlayıp sosu yayıyorsunuz, iki ucunda katlayıp rulo yapıyorsunuz. Yaptınız değil mi? Bu normal bir şey, her zaman yaptığımız şey.
Evet. Biraz gül böreğine gidiyoruz şimdi. Onu döndürsen gül böreği.
Aa, evet, evet yani dolasanız.
Değil mi? Acıcık. Tamam. Evet.
Tülbent seriyorsunuz, tülbentin üzerine oturtuyorsunuz bu ruloyu. Onunla beraber sıkıca tülbenti sarıyorsunuz. O oldu mu bir rulo?
Tülbentli ama.
Tülbentli şekilde, düz bir tülbent, temiz bir tülbent. İki ucundan sucuk bağlar gibi bağlıyorsunuz.
Evet.
Makarna haşlar gibi tuzlu suda tülbentle beraber haşlıyorsunuz.
Aa,
Evet, çok ilginç değil mi bu börek? Daha sonra onu çıkarıyorsunuz. Biraz ılınınca işte kenarlarını çözüp tülbentten şöyle yaptığınızda akıyor zaten. Sonra onu böyle verevine kesip üzerine güzel bir tereyağlı sos döküp servis ediyorsunuz.
bu ne şimdi?
Bu şahane bir tülbent böreği. <chuckles>
Tülbent böreği nereye ait?
Sivas civarına ait.
Sivas.
Evet, evet.
Başını tekrar söyleyelim. Küçük şu an etkilendik, başını unuttuk diye düşünüyorum yutkunmaktan. Orayı bir söylemek istedim. Bu mesela özel günler için yapılan bir börek mi?
Eee, yok, çok özel olduğunu sanmıyorum ama o yörenin enteresan, yani ilk defa ben de öğrencilerime ders verirken yaptırıyorum, onlar da çok şaşırıyorlar.
Of be.
Evet, ilginç. Yani biraz aslında mantımsı bir şey, değil mi?
Evet. Şimdi onu bak yani ısrarla diyorum ki makarna da börektir diye geliyoruz yavaş yavaş. Biraz evet mantıya da benzettim.
Biraz mantımsı çünkü isterseniz bunu hani kestikten sonra tereyağında da şöyle bir çevirip servise yanına istiyorsanız yoğurt da koyabilirsiniz falan.
Evet. Evet.
Çok çeşitlendirilebilecek bir börek ama pişirme tarzı işte tek fark orada.
Hmm.
Tülbente sarılarak, yani açılmaması için sucuk şeklinde gayet muntazam bir şekilde pişen bir börek.
İlk börek nerede yapılmış?
Bu zor bir soru ama yani siz bunu eğer katmanlama olarak soruyorsanız tabii ki hani Orta Asya'ya yine gidiyor, oradan geliyor İran civarında, Orta Doğu'da, daha sonra işte dediğim gibi göçlerle Balkanlar'da.
Hmm.
Ee, yani böreği sadece şey olarak da bakmamak lazım, tepsi böreği olarak da bakmamak lazım tabii ki. Hani İspanya'ya gittiğinizde işte Sefaratların göçü var biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, o göçle beraber bin dört yüz doksan ikide ikinci Beyazıt bizim ülkemize kabul ediyor hem Müslümanları hem de şeyi, Sefaratları.
Tamam.
Onlar gelirken onların getirdiği e, börekaslar var. Belki bilirsiniz siz de.
Hiç bilmiyorum. O ne?
Ciddi misiniz?
Hayır bilmiyorum.
Şöyle bizim e, poğaçalarımız gibi aslında minik börekçikler.
Tamam.
Bunun e, mevsiminde patlıcanlısını yemenizi tavsiye ederim.
En sevdiğim şeydir hayatta patlıcanlı börek.
Hani <chuckles> yani evet, közlenmiş patlıcanla yapılan börek.
Gerçekten.
O da bize Sefaratların bir şeyi, hediyesi. İşte bunlar hepsi göçlerle Anadolu'ya, ülkemize gelmiş olan değişik börek çeşitleri tabii ki. Boyoz var, boyozu herhalde duydunuz.
Evet, boyozu biliyoruz.
İzmir'in boyozu, o da çok zor yapılabilen bir börek.
Aynen İzmir'in boyozu. O da gerçekten İzmir bölgesinde mi?
İzmir'e yerleşmiş olan Sefaratların, tabii tabii bizim değil, Sefara İzmir bölgesine yerleşmiş olan Sefaratlar daha çok Çanakkale, İstanbul ve İzmir civarına yerleşmişlerdir.
Ha.
Onların böreklerinden bir tanesi el açması ve böyle işte çok katlanarak yağlı bir börek.
En son ne zaman börek yediniz?
En son ne zaman yedim? Dün yedim.
Tabii.
Tabii.
Şaşırdık mı?
<chuckles>
Hayır. Ne böreği yediniz? Eminim bilmediğimiz bir böreği yediniz. O da da şaşırmayacağız.
Yok, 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 yok. Aaa, tepside şey, ımm, işte, komşularıma yapmıştım son iftar böreği. Eee, içi şeyli, neli yaptım bir dakika? Ha, ıspanaklı, beyaz peynirli.
Of.
Eee, işte, biraz da sarımsak rendeliyorum içine falan.
Of.
Öyle bir tepsi böreği yapıp da kendilerine iftar için göndermiştim.
Komşu olmayı talep ediyorum <laughs> bölgenizde şu anda ama sonra kilomdan emin değilim.
Gelin, çocuklara, çocuklara, size yedirmem, çocuklara yediririm.
Evet, bana bana ya ben bağrıma taş basarım.
<laughs>
En sevdiğiniz börek ne?
En sevdiğim börek pırasalı Arnavut böreği.
Aa, of.
Güzel, onun yapımı da güzeldir. Değişik kesiyorum ben pırasaları. Uzun uzun beyaz kısmından sadece.
Hmm.
Sonra onları j- Hayır, hayır, yeşil yok, sadece beyazları.
Ha, yeşili kesmiyorsunuz.
Yeşillerini de işte yemek yaparsınız zaten. Beyaz kısımlarını böyle bir parmak kalınlığında, sonra jülyen kesiyorum incecik incecik, biraz işi zor ama onlar böyle biraz kavrulduktan sonra zeytinyağında.
Aa. Tamam.
Aa, istiyorsanız, yani vegan, vejetaryen değilseniz biraz kıyma koyabilirsiniz ama yani bir kilo pırasaysa o, ancak şöyle bir lokmacık kıyma içine, hani biraz tat versin diye.
Hmm.
Sonra içine salça, biber salçası, e, karabiberi, işte tuzu falan, o güzelce böyle bir helmelenmiş bir iç oluyor. Ee, işte ya yufkayı açarsınız ya da artık çok güzel yufkacılarımız var. Ben Ulus'ta oturuyorum, Ortaköy'de meşhur bir yufkacım var. Yani ben onun kadar ince açamıyorum. O kadar güzel açılıyor yufkalar.
Of.
İşte onun içine koyup dırırt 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 gül, gül böreği şeklinde. Sonra işte sosunu tekrar döküp fırına. Ee, her şeyi unuttum. Onun tek özelliği, indirdiğiniz zaman içine yumurta kırıyorsunuz.
Nereden indirdiniz onu?
Şey, içi indirdiniz ya, pırasalı içi, ocaktan indirdiniz.
Evet.
İçine bir yumurta kırıp karıştırıyorsunuz. O onu tutuyor ve ayrı bir lezzet veriyor.
Karıştırıyorsunuz.
Hani herkes pırasalı börek yapıyor belki ama bizim Arnavutların pırasalı böreğinde böyle bir püf noktası var.
Kitaplarda bunlar hep böyle detaylarıyla, hikayeleriyle ve tarifleriyle yer alıyor.
Tabii, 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 tabii. Evet.
Hiç iyiye gitmiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum ne yapacağız ama şu anda hiç iyi değilim. Yani bunu söylemek isterim. Televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Evet, dakikalardır börek konuşuyoruz. Yani ya, bugün de böyle geçecek. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Çok özür diliyorum sizlere aldıracağım. Yaklaşık iki üç kilo için. Böyle çünkü mesela ben bir börek yemeye oturdum yok kalkamam yani öyle.
Ama sizin de börekleriniz değil mi? Bulgar börekleri de ne, ne var?
Yani ben çok öyle hakim değilim ama benim elim iyidir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü benim anneannem de babaannem de çok iyi yemek yapardı.
Hı hı.
Kuzenim zaten çok iyi bir şef oldu. E, yengem çok iyi yemek yapar. E, dolayısıyla ben o el alma meselesine inanırım. E, iyi de yemek yaparım yani. Hani o, o börek kitabını hatmedeceğim.
Hı hı.
Ben anladım başıma gelecekleri. E, ve şeyi de severim, katmayı böyle. Gelen bir tarife bir şey daha katmak. Bir, bir yani hani bir yorum yani.
Hı hı. Evet. Yani siz şimdi hem böyle bir incelme, bir günde bir defa mı yemek yiyorum dediniz.
Seviyorum. Evet, evet, evet.
Nasıl beceriyorsanız, eee, bravo diyorum. Ama şey yapabilirsiniz, hani yufkayı az tutup içini bol, eee, otlu mesela onları güzelce böyle hafif bir kavurup çok az bir yufkayla yapabilirsiniz.
Bol tutup.
Yani şey gibi de olabilir, saç böreği gibi de olabilir tavada çevirip.
Ha, bu gözleme gibi biraz değil mi?
Tabii hem gözleme gibi yapabilirsiniz.
Genelde öyle yapmayı seviyorum zaten, özellikle hafta sonları. Ben bir de şey fazla takığım öyle şeylere. Yemek arttı diyelim, güzel kıymalı bir yemek arttı.
Hıı. Hı hı.
Hafta sonu gözleme olur.
Hı hı.
Yani öyle hani bir daha ısıtıp koymayayım önlerine ama çok lezizdir, güzeldir. İkinci günüdür.
Tabii.
Vitamin değerini kaybetmemiştir. O hemen hafta sonuna tatlı bir gözleme olarak sofraya gelir.
Şahane.
Seviyorum böyle yorumlar katmayı. Peki siz bu kadar araştırmacılık şunu da getiriyor mu sizin hayatınıza?
Hı hı.
Biraz önce söylediğinizden yola çıkarak söylüyorum. Otları da Ege'den alayım. Yufkamı da işte sadece Ortaköy'den alayım. Peynirim de şuradan gelsin gibi bize biraz e, yerler söyler misiniz?
Tüyolar mı? Hımm. Ah, işte, yani benim mahallemdeki hemen aşağı iniyorum Ulus'tan, yufkacım orada.
Hı hı. Tamam.
Eee, herkesin bir mahalle yufkacısı mutlaka vardır.
Evet var.
Hem esnafa destek olmak adına diyorum.
Tabii.
Yani ben gidip de marketten almıyorum yufkamı eğer kendim açmayacaksam.
Benim de mesela aynen Beykoz'da var çok güzel bir yufkacı sevdiğim ama asıl yazın Küçükkuyu'da bizim de öyle bir yufkacı.
Evet. Hıı.
Askılarda duruyor o yufkalar, butiğe girmişsin gibi yani beyaz elbiseler satan bir butikteymişçesine.
Evet.
Kadınlar arkada yufkayı açar ve dediğiniz gibi arkası görünür ama yufka yırtılmaz.
Aynen. Evet.
Küçükkuyu'nun yani yufkacısına bayılırım o anlamda.
Yani peynir derseniz, eee, hani Kars'tan da alıyorum.
Hı hı.
Kars gravyeriydi, işte Kars kaşarıydı ama, eee, İstanbul'dan, ımm, <tsk> beyaz peynir aldığım, yani isim söyleyemem ama ünlü bir marketim var Levent'te.
Hı hı. Hı hı.
Ondan, eee, Ezine beyaz peynirimi alıyorum ama sırf o değil tabii, yani işte Erzurum'dan çeçil peyniri de getiriyorum.
Beyaz peynir alıyorsunuz.
Civil peyniri, özür dilerim, civil peyniri de getirtiyorum.
Hı hı.
Çünkü su böreği yaparsanız, hani Erzurum usulü bir su böreği yaparsanız içinde mutlaka civil peyniri olmalı.
Tamam.
Hani o yöreye has civil ve maydanoz şeklinde.
Hmm.
A, ne tüyo verebilirim? Yani, ımm, Sadece şey, hamur işi olarak mı diyorsunuz?
Biz hamurdan gittik zaten.
Gittik.
Biz bitiyoruz şu an.
<laughs>
Hamurdan başka hiçbir şey konuşamadık ki. Bir arada otlar geçti ama onu da börek yaptık yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Onları da börek yaptık, evet.
Evet.
Eee, tabii en güzel mevsim aslında şey yapmamak lazım. Baharı kaçırmamak lazım.
Evet ya.
Otlar konusunda kaçırmamak lazım.
Kesinlikle katılıyorum size.
Hele Ege pazarlarına gittiğinizde kendinizi kaybediyorsunuz.
Evet.
Urla pazarında bir tane şey vardı. Eskiden rahmetli oldu şimdi doktor, ot, ot doktoru diye geçer.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Bütün otları böyle karışık, e, karıştırmış ve böreklik hazırlamış olur.
Biliyorum ben bunu.
Biliyor musunuz?
Evet. Ben başka bir yerden aldım bunu, karışık otlardan, böreklik Ege otları.
Evet, belki hani Urla'nın, ya bütün o civarda olabilir.
Urla'dan aldım. Evet, evet.
Ee, o şeyde böreklik otlar çok güzel.
Ben onları kavurup da yemeyi de seviyorum üstüne yumurta kırıp.
Evet, evet.
Şimdi börekten kaçacağız ya, bak böreksiz bir tarif veriyorum size.
O <laughs> Klasik usul o zaten.
Karışık Ege otlarını böyle güzel sarımsakla, soğanla kavurup üstüne yumurta kırınca da müthiş oluyor.
Evet, bir de şey de güzeldir, çiriş otu.
Hmm.
Çiriş otu doğunun otu aslında. Onunla da çok güzel börek olur. Yabani pırasa çiriş. Ee, o da böyle bahar mevsimi şeylerle, küfelerle şeyden gelir. Doğudan gelir.
O.
Herhalde veriyorlar, kargoya gönderiyorlar. Biz de pazardan bir güzel alıyoruz onları. O da çok lezzetli olur.
Müthişmiş. Peki kitabınızdaki bu tülbent böreği gibi en ilginç börek, yani hadi canım diyeceğimiz böyle ezber bozan hangisi var?
Hmm, biraz zor bir soru, ezber bozan. Yani onunki kadar ezber bozan yok ama işte Mevlana böreği var. Böyle şeyli, e, kuzu etli yapılan bir börek var.
O ne?
Ee, şeyi fazla, bulguru fazla e, yapılan başka bir börek var. Yani onun içine ince simit dediğimiz şeyde Gaziantep'te çok köftelik bulgur konularak yapılan bir şey var, börek var.
Hı hı. Evet. Aynen.
Onun içi de kıymalı. Fakat e, şeye göndermeden önce, tepsiye göndermeden önce aşağı yukarı şu kalınlıkta bir ya da daire, bu daire ölçüsünde bir şey ortasından açıyorsunuz. Fırına öyle veriyorsunuz. Çıkınca limon, e, nar ekşisi, biraz süt ve e, biraz da çok az da yağ karışımını o delikten içeri döküyorsunuz. O sıcaklıkla bütün böreğin içine yayılıyor o lezzet.
Aa!
O da değişik bir e, börek.
Bu nerenin?
İşte onu şimdi hatırlayamadım.
Ha, ama ta- çok normal yani, dört yüze yakın diyoruz.
Aa, onu şimdi hatırlayamadım. Evet, o da enteresan bir börek.